Ne arıyorsun?
Dünkü notları bulamıyorum.
Bana vermiştin burada.
Sağ ol.
İyi misin sen?
Hı hı.
Emin misin?
Bunları sekreterliğe bırakıp geliyorum. Efendim? Hemen geliyorum efendim. Hoca çağırıyor. Hocam?
Gel İpek. Otur bakalım. Nasılsın?
Sağ olun.
Çalışmaların iyi gidiyor.
Çok yardımcı oluyorsunuz.
Sana bir haber. Asistanlık kadrosu geldi. Sınav açacağız. İyi haber veriyorum. Heyecanlansana biraz. En kuvvetli aday sensin.
Sağ olun hocam da...
Sınav iki hafta sonra. Torpil bekliyorsan havanı alırsın. İzinlisin. Git güzelce çalış.
Hocam,
Söyle.
sınava girmeyi düşünmüyorum.
Ne?
Ben İzmir'e dönüyorum hocam.
Gidiyor musun?
Birkaç güne kadar.
Benim yüzümden değil mi?
Bu kimsenin suçu değil.
Benim yüzümden.
Ben bu işlerde çok beceriksizim. Bir türlü öğrenemedim. Neyi nereye koyacağımı bilemem.
İpek.
Şuraya bak. Her şey her yerde. Daha kırılacaklar var. Bunları sarmaktan nefret ediyorum. Hepsi kırılacak. İnsan kırılacağını bile bile niye taşır ki bunları?
İpek. Otur şöyle konuşalım biraz.
Ben çok kötüyüm Cemo. Çok kötü.
Bana bak İpek.
Sana gitme diyecek gücüm yok. Ama eğer hani olur da gitmezsen ihya edersin beni. O açılacak sınava gir. Benim yüzümden bir daha hayatını alt üst etme. Sana söz veriyorum İpek. Şerefim üzerine. Eğer gitmez kalırsan bir daha asla çıkmam karşına. Gece vakti kapını çalmam. Öyle bir yaşarım ki bu şehirde, yaşadığımı anlamazsın bile.
Yapamam Cemo.
Sadece bilirim ki buradasın. Belki, belki ara sıra sokağından geçerim. Pencerende ışığını görürüm. Bilirim ki buradasın. Sokağın kokusunu çekerim içime. Bu da bana yeter.
Cemo.
Bunların yeri mutfaktı değil mi?
Hı hı.
O zaman mutfakta dursun.
Efer beni gurbetiye beke.